Bir tanesi de çıkmış diyor, bölgeye diyor niye imam gönderiyorlar diyor.
Bölgeye Diyanet personeli gönderiyor. Ya akıldan ya bu, bu kadar olamaz ya. Ne Diyanet personeli ya? Psikolog göndereceksin, psikolog. Psikolog göndereceksin bölgeye. İmam mı halledecek psikolojiyi?
Bir tanesi de çıkmış diyor, bölgeye diyor niye imam gönderiyorlar diyor. Psikolog göndersinler, doğru, psikolog da göndersinler. Doğru. Psikolog göndersinler. Göndersinler. Ama niye imamın gitmesinden rahatsızsın? Bak Hristiyan misyonerler geliyor. Onlardan şikayetçi değilsin ama. Tabi bunlar bütün dert ve sıkıntılarını rakı masasında hallettikleri için. İmanla, İslam'la, tesbihle, zikirle, Kur'an'la gönüllerin teskin olabileceğini, dertlerin unutulacağını, hafifletileceğini öğrenememişler. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor ki kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. O yüzden imam lazım oraya. yirmi bin personelle Diyanet orada. Resmi rakam. Bütün cemaatler, ehli sünnet, tarikatlar, vatanseverler orada. Hepsi çalışıyor ya. Alnı secdeye gelen adamların hepsi orada. Kimi su dağıtıyor, kimi aş dağıtıyor, kimi çöp topluyor, kimi enkaza girmeye çalışıyor. Allah hepsinden razı olsun. İşte biz orada olduğumuz için Allahu Ekber'i duydum. Siz orada olsaydınız İzmir Marşı'nı dinlerdik. Gelseydiniz yani. Kimseye kapalı değil orası. Kimseye kapalı.